Bir manga Amerikalı asker gelecek de komutanım.
Aa, haberim yoktu, ne güzel. Böyle ziyaretler ordular arası fikir alışverişi için çok yararlı oluyor. Değil mi komutanım?
Evet öyle ama Genelkurmay da böyle düşünüyor. Ancak bu bizim için zor bir sınav olacak.
Ya babacanlar, ya biz bunlarla nasıl anlaşacağız ya? Aynı yatakhanede kalacağız bir de ha. Mesela İngilizce. İyi geceler ne demek oluyor? He?
Ben biliyorum. My name is Cemal Hekimoğlu.
Senin bildiğin İngilizce olmasın çavuş.
Kolay gelsin babacanlar.
Kolay gelsin.
Kolaysa başınıza gelsin.
Bakalım yemekte ne yapacaklar? Öyle ne kara şimşek var. Amerikalılara hoş geldin yemeği. <laughs>
Artık o gazda geldikleri gibi dönerler Amerika'ya.
Hadi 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 işinize bakın işinize hadi. Tertemiz olacak buralar hadi.
Tam kapak oldu bize bu iş ya. Daha bir de yemekhanede onlara masa ayarlayacağım. Neymiş efendim? Masa örtüsü serecekmiş. Bize ne? Gidip otelde kalsınlar.
Kalsınlar.
Kardeş, bu nevresimleri nereye bırakalım?
Yatağın üstüne bırakın be ya. Daha bunlar eskileri sökecek zaten.
Bu mudur?
Odur.
Ula daha yeni değiştirmedik mi takımları? Bizimkileri niye değiştiriyoruz?
Öyle olacakmış. Temiz görüneceğiz elin gavuruna.
Hop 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 hop. Benimkiler temizdi zaten.
Bu mu temiz?
Bu ne lan? Nöbetten arta kalan zamanda kömürcüde mi çalışıyor?
Bakın şahitsiniz. Yine beni toplum içinde rencide etti. Sen kaşındın Jumbo Efendi.
Ne olacak la? De hadi ne diyeceksen. Hadi.
Bulunca söyleyeceğim, merak etme. Aceleye geldi şimdi.
Abi hakikaten bu ne be? Gece girip üstünde yatıyorsun değil mi sen?
Ne yapayım yani? İki nöbet arası giyin soyun işin yoksa.
Ula bu Johnny'ler iyiler değil mi?
Yerler vallahi. Yerler. Beklayıp.
Ya hadi neyse de muzu nereden bulacağım bunlara ben ya?
Buldum. Sen varsın ya Gökhan'cığım. Seni keseriz. Ah.
La ben sana domuzu gösteririm. Ulan var ya.
Allah Allah Allah. Yaban domuzu geliyor.
Gel buraya gel.
Mehmet!
Mehmet! Neredesin be oğlum? Her yerde seni arıyoruz.
Hayrola? İşiniz mi düştü?
Şşt! Aman be hocam, ne işimiz düşecek? Biraz konuşalım istedik.
Konuşun bakalım.
Nasılsın bakalım Mambo Italiano? Hı?
Nasıl olayım abi ya? Sabahtan akşama kadar iş peşinde koşturuyoruz.
Ne söyleniyorsun be şaşkın? Lan hiç olmaz. Üstünde iş yapıyorsun ne güzel.
Ya ne demezsin. Kolaysa sen yaz bakalım.
Ha, oğlum şişt, bırak şimdi. Moraller nasıl? Ha?
İdare eder. Ne oluyorsunuz be? Bir şey mi oldu yoksa?
Ya yok be Mehmet'ti. Merak ettik işte sadece.
Ya Mehmet, şu Fato olayı.
Ne olmuş Fato'ya?
Ya oğlum işte hani bizim yüzümüzden sen de gerildin.
Yaptık bir eşeklik. Kusurumuza bakma Mehmet.
Benle ne alakası var oğlum? Siz Fato'yu affettirin kendinizi.
Ya ayak yapma bize oğlum. Herkes anladı işte.
Neyi anladı oğlum ha? Neyi anladı?
Ya hani sinirlendin ya, onu diyor bu şaşkın.
Geçti gitti. Takmayın.
Tamam. Görüşürüz o zaman. Sana kolay geliyor oraya.
Sağ ol Mehmet.
Eyvallah.
Oğlum bu herif harbiden aşık Fato'ya ya.
Haklısın.
Git bak bakalım koğuşu hazırlamışlar mı? Şakir'e de söyle, tuvaletleri de banyoyu da temizlesin.
Emredersiniz komutanım.
Rahat! Hazır ol! Tüfek! Omza!